yirmi bir yirmi yedi Ağustos haftası haftalık esmalarla yine karşınızdayız. Haftalık esmaları, gündüz esmalarını ve gece esmalarını çok sevdiniz. Biz de çok severek çalışıyoruz. Çok keyif alıyoruz. Yorumlarınız muhteşem. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Pazartesi gününün esmasıyla başlıyoruz. Gece esmaları, gündüz esmaları, hayatımıza esmaları dahil etmek frekansımızı yükseltiyor arkadaşlar. Aslında biz kendi enerjimizi negatiflikten pozitifliğe çeviriyoruz. Elbette ibadetle ilgili kısmını da yapıyoruz. O niyetle yapan arkadaşlar için. Ama amacımız burada kendimizi geliştirmek, kendi içimizdeki güzellikleri ortaya çıkarabilmek, hayattaki çekim gücünü kendi üzerimize alabilmek, istediklerimizi çekebilmek, güzel duyguları yaşayabilmek, bolluk bereket enerjisi içerisinde olmak ve en önemlisi affedilmek. Herkesin hayalinde vardır bir gün ev sahibi olmak, mal sahibi olmak, mülk sahibi olmak. Bununla ilgili bir başlangıç yapalım istedim. Ya Er-Rahmanir-Rahim esmasıyla. Şimdi Rahman ve Rahim olan adıyla Besmele'nin de içinde olduğu aslında Rahman ve Rahim esmalarının da içerisinde yer alan Ya Er-Rahmanir-Rahim esmasının ebced değeri altı yüz on sekiz. Neydi ebced değeri? Okunabilecek adet sayısıydı. Bütün kainatın mülk sahibi demek. Her şeyin sahibi Allah. Bir başkasına veriyorsa bize de verir. İsteyebiliriz. Belki istemekte bir şeyi yanlış yapıyoruzdur ya da bununla ilgili eksiğimiz vardır. Ya Er-Rahmanir-Rahim esması bütün mülkleri kapsar. Mülkten kasıt ev, yazlık, kışlık vesaire, aklınıza ne gelebiliyorsa arsa, arazi. Dünyada yaşadığımız müddetçe oturacağımız evin bizim olması, kirada olmamak gibi. Hele artık çok zorlaştı ya, ekonomik kriz de var. Ama Allah'ın mucizeleri çok fazla. Siz yeter ki isteyin ve özellikle doğru isteyin. Ya Er-Rahmanir-Rahim esmasını özellikle pazartesi günü kendi saatinde okumanız diyeceğim ama kendi saati yok. İstediğiniz saatte okuyabilirsiniz. İstemenin saati yok çünkü. Evet, esmaların kendi içlerinde özel saatleri var. Bu saatlerin çok etkili olduğunu her zaman söylüyoruz. Ama burada birçok besmele var, Rahman var, Rahim var. Birçok etken bir arada olduğu için sizin hayatınızda zamansız istekler için. Hani ev istemek de hani ya istedim hadi üç günde gelir diyebileceğimiz bir olay değil gibi görünüyor ya. Siz isteyin, Allah size sebep yaratır. Onu almanız, onu elde etmeniz için elinize olanaklar sunar. O yüzden mülk sahibi isteyen bütün dostların Ya Errahmanirrahim ve enerjisel anlamda Rahman olan, Rahim olan Allah'ın adıyla başlamak için pazartesi günü Ya Errahmanirrahim esmasını okuyoruz sevgili dostlar. Salı günü Ya Cebbar esmasıyla devam ediyoruz. Ceyhan, Edirne, Bolu, Bolu, Adana, Rize. sekiz yüz yirmi dört ebced değeri Mars ve Salı. Ne demek Cebbar? Emrine karşı konulanmayan. Bu hafta biraz farklı çalıştık. Enerjiler yine burçlarda anlatacağız. Biraz böyle bizi aşağıya çeken enerjiler var. Yaralarımız, kazalarımız olabilir. Dişler ve kemiklerle ilgili bir hafta. Bunlarla ilgili sıkıntılar olabilir. Bunları toparlamak. Bizim derdimiz olan olaylar değil. Ne kadar kötü olursa olsun onun içerisindeki kolaylığı bulmak için esmalarla yola çıktık. Bu yüzden esmaları çekiyoruz. Ya Cebbar da emrine karşı konulamayan, kırıkları onaran ve saran anlamına geliyor. İstediğinin yerine gelmesi, insanlar ve cinlerden korunmak için. Şimdi görmediğimiz enerjiler, biz belki yüz yıl sonra yetişemeyeceğiz ama her şeyin görünür olabileceği zamanlar da olabilecek. Görmediğimiz şeyleri yok sayamayız. Mikroplar da bir dönem görünmüyordu ama mikroskop icadı oldu. O da görünür hale geldi. Gece ısıya ayarlı termal kameralar var. Bazı canlıları, insanları, hayvanları görüntüleyebiliyorlar. Belki onları da görüntüleyebileceğimiz zamanlar gelecektir. İddialı konuşmuyorum. Zaman bize her şeyi gösterecektir ama biz ya da bizden sonraki nesiller görebilir. Onlardan korunmak, onlardan zarar görmemek için Ya Cebbar esmasını mutlaka çekmeliyiz. Onun dışında omurgalar için kemiklerle ilgili bu hafta ciddi gökyüzünde sıkıntı var. Kemikler, kolon, bağırsaklar, bunlarla ilgili dişler, özellikle de dizlerle, yürümekle ilgili sıkıntılar çok gündemde olacak. Bunların korunmasını, bunlardan korunmak, kazalar, özellikle dalgınlıkla yaralanmalar söz konusu. O yüzden Ya Cebbar esmasını mutlaka okumanızda çok büyük fayda var. Omurilik özellikle olmak üzere yine kemiklerin kaynaması, kırıkların onarılmasının dışında manevi anlamda da gönlümüzdeki kırıkları onardığını söylemeliyiz. O kadar çok kırılıyoruz ki. Sevdiklerimize kırılıyoruz, tanımadıklarımıza kırılıyoruz, işte bir haber okuyoruz, kırılıyoruz. Son okuduğumuz haberler maalesef işte benim bugün okuduğum haberler arasında tecavüzle baba kız arasında bir olay vardı. Hakikaten gönlüm çok kırık. Bu kadar mı? Bu kadar olmamalı. Yani bir baba bir kıza, bunları belki çok dile getirmediğimi biliyorsunuz. Çok anlatmayı da bunları sevmiyorum ama gönlümüzü kıran haberlerden Allah hepimizi korusun. Hakikaten iyi haberler duymaya çok ihtiyacımız var. Nereyi açsanız bu tarz olaylar, toplumsal olaylar, bir dönem daha bunlar olacak ama Yine de güzel haberler duymaya odaklanalım. Ya Cebbar esması ile inşallah bütün bunların üstesinden gelebilelim diye niyet ediyorum. Sevgili dostlar, çarşamba gününün esmasıyla devam ediyoruz. Ya Alim. Ya Alim esması Ankara, Lüleburgaz, İzmir, Malatya. yüz elli ebced değeri Jüpiter ve Perşembe. Bu hafta aslında yeni aydan çıktık, yükselen bir döneme gidiyoruz. Yani ayın büyüdüğü döneme gidiyoruz. Büyütmek istediğiniz işleriniz varsa, özellikle bunu söylemek istiyorum. Hangi işinizi büyütmek, çoğaltmak istiyorsunuz? Paranızı mı, sevginizi mi, aşkınızı mı, ilişkinizi mi ya da işte işlerinizi, müşterinizi mi? Bununla ilgili ne alaka demeyin lütfen, ya Alim esmasını açıklamasını yapacağım. İlmi sonsuz, her şeyi hakkı ile bilen, ilim zenginliğine ulaşıp marifet sahibi olmak. Şimdi müşteri kazanmak için bir ilme ihtiyacınız var. Belki çok iyi bir üretim yapıyorsunuz, çok iyi satış yapamıyorsunuz. Bununla ilgili bu bilgiye sahip olmanız ve bunu marifete çeviriyor olmanız lazım. Çok iyi bir okulda okumuş olabilirsiniz ama bunu iş hayatında gösteremiyor olabilirsiniz. Çok iyi bir tıp fakültesini okumuş ama bir kan alamıyor olabilirsiniz. Bunu marifete, el becerisine, dile dökmek, uygulamaya geçirmekle ilgili Ya Alim esmasının çok büyük faydalarını görürsünüz. Evde çok iyi yemek yapıyorsunuzdur ama bunun paraya dönmesini sağlayamıyorsunuzdur. Kars yöresinden böyle çok tatlı bir hanımefendiyi izlemiştim. Senelerdir kaz bakıyoruz ama işte sevdiklerimize gönderiyoruz, akrabalarımız istiyor. Biliyorsunuz Kars'ın çok meşhurdur. Paraya dönmüyordu. Sonra köylülerle bunu konuşup paraya döndürmek için ne yapabiliriz diye bir yola çıkmışlar. Ve şu anda köydeki bütün kadınlar kaz üretip bunu artık ticari olarak satmaya başlamışlar. İşte kaz yetiştirmeyi biliyor, paraya da çevirmeyi biliyor. E, ilim ne olmuş? O bilgi marifete dönmüş. Yaşınız ne olursa olsun, ne iş yapıyorsanız, ev hanımıysanız, işte öğrenciyseniz, iyi bir yerde öğretmenseniz, atıyorum her ne iş yapıyorsanız yapın, bunu maharete dökmekle ilgili bir esma. Onun dışında şunu söyleyebilirim ki kalpleri çeken tılsımlı bir özelliği vardır. Tılsımlı bir esmadır. Hani hep ya vedud, ya vedud, ya vedud çekeriz ya. Kalp kazanmak için, sevgi kazanmak için. Ama burada aşkla ilgili de ol, olabilir. Diğer anlamda da sizi herkes sever. Çalıştığınız ortamda hürmet görürsünüz, saygı görürsünüz. O kalpler birbirine bağlanır.
Mesela hiç tanımadığınız birini, sanatçıları çok seviyorsunuz ya, tan işte meşhur olan her kesimin kendine göre bir sevgi çemberi var. Bazen bir insanı görürsünüz, sebebini bilmezsiniz ama kalbiniz ona doğru akar. Ya ben hani niye bu kadar seviyorum sizi bilmiyorum ama dersiniz. İşte kalpleri çekme özelliği vardır. Seversiniz ve sevilirsiniz. Sevgi en önemli besindir. Hepimizin ruhunu besler. Karnımızı doyurmak kolaydır da ruhumuzu doyurmak zordur. O yüzden lütfen Ya Alim esmasını lütfen okuyalım. Çarşamba günü yüz elli adet, ne zaman? Jüpiter saati. Ve her şeyi büyütün. Tabii ki olumlu şeyleri. Kederinizi, sıkıntınızı küçülen aylarda okuyup onu da küçültebilirsiniz diyebilirim. Gezegenlerle ilgili, yıldızlarla ilgili belki ayrı bir çekim yapar. Bunları sizinle paylaşırım ama ara ara anlatmak istiyorum. Ve Perşembe gününün esmasıyla devam ediyoruz sevgili esma severler. Ya Kerim, Kastamonu, Edirne, Rize, İzmir, Muğla. Benim yine çok sevdiğim esmalardan bir tanesidir. iki yüz yetmiş ebced değeri, Venüs ve Cuma. Venüs daha böyle güzellik, yumuşaklık, estetikle ilgili yıldızlardan bir tanesidir. Naifliktir, hoşluktur. O yüzden Kerim esmasının da etkileri keremi sonsuz, Allah'ın inanılmaz derecede hediyelerine gark olursunuz. Ama aynı zamanda zengin olmak, cömert olmak, bu hafta böyle çok cömertlikten bahsediyorum ya size. Çünkü zor bir hafta. Bu zor haftayı güzel ve kolay geçirmek için bu esmalardan faydalanmalıyız. Her kolaylığa sahip olmak için okunur. Hayatınızda hangi alanda zorluk çekiyorsanız, ilişkiler bu hafta biraz sıkıntılı. Aile bu hafta biraz sıkıntılı. O yüzden bunlarla ilgili de kolaylığa sahip olmak, derdinizi anlatabilmek, kendinizi iyi ifade edebilmek, öfkelenmemek, sakin kalabilmek için Ya Kerim esması size çok büyük önderlik edecektir. Aynı zamanda dişil enerjisi olan kadınların daha huzurlu olacağı esmalardan bir tanesidir. Sizin dişil enerjinizi yükseltir ve daha keyifli zaman geçirmenizi sağlar, daha kolay zaman geçirmenizi sağlar sevgili dostlar. Cuma gününün esmasıyla devam ediyoruz. Ben bazen böyle sonlara gelince biraz garipsiyorum, bitiyor diye de üzülüyorum ama siz çekerken lütfen çok keyifli çekin. Bunların hayatınıza etkilerini göz ardı etmeyin. Ya Latif esması, Cuma günün esması, Lüleburgaz, Adana, Trabzon, İzmir, Fatsa. Ya Latif, doksan dokuz ebced değeri, yıldızı Venüs. Bazı yerlerde yüz yirmi dokuz geçer arkadaşlar. Hangisi içinize sinerse onu okuyun lütfen.
Bu konuda çok soru geliyor. Bunu defalarca konuştuk ama ben yine söylemiş olayım. El Latif'le Ya Latif arasında ebced değeri değişir. Hangisi içinize siniyorsa o şekilde okuyabilirsiniz. Venüs ve Cuma'dır yıldızı ve günü. Bu hafta hep böyle lütuf ve keremden bahsediyorum ya, Allah'ın hakikaten böyle lütfuna, keremine ihtiyacımız olacak bir haftaya giriyoruz çünkü. Biz tedbirlerimizi alalım, Allah'a sığınalım, gerisini de Allah'a bırakalım. Her zorluğun kolaylığıyla yolumuza devam edelim. Lütuf ve keremi sonsuz demek Ya Latif. Kullarına ihsanlar ve faydalar bağışlayan anlamına gelir. Bu hafta ne bizim faydamıza olabilir? Ailemizle sıcak ilişkiler faydamıza olabilir, iyi bir kazanç faydamıza olabilir, iyi bir dostla vakit geçirmek güzel olabilir. Dileklerin olması ve özellikle de kısmet ve rızkın açılıp artması ve en önemlisi nefes. Nefes alırsak bu hayat var. Nefes bittiği anda bu beden elbisesini üzerimizden çıkarıyoruz ve hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Bir kefen nasip olursa, bir törenle gömülebilirsek ne mutlu bize. Bu son depremden sonra bunun da bir nimet olduğunu sanıyorum hepimiz anladık. İnsanlar deprem bölgesinde yani sevdiklerinin cesedine sahip olurken mutlu oldular. Ne kadar acı değil mi? Bunun bir nimet olduğunu düşünebilir miydik? Düşünemezdik. Hala kayıplar var. Hala molozların altında belki cesetler var. Bir tören nasibi olmayan, belki birbirine girmiş insanlar gömüldü. Bunları tabii ki bilemiyoruz. Allah hepimizin ve özellikle o bölgedekilerin yardımcısı olsun. Ve bence bunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Aldığımız nefesin ne kadar kıymetli olduğunu, sahip olduklarımızın ne kadar kıymetli olduğunu belki bize o an öğretti ama unutuyoruz insanız. Bir annenin bir çift çorap için, kışın oldu biliyorsunuz, Şubat ayında oldu. Ne kadar e, çaresiz kaldığını e, anlattığı bir video izlemiştim. Bir çift çorap bile çok kıymetliyken biz sahip olduklarımızdan şımarır hale geldik. Ama Allah hala bolluğunu, bereketini bizlere vermekte devam ediyor. Esmalarına sımsıkı sarılın lütfen. O yüzden nefsimizin de nefesimizin de farkında olarak her şeyin kıymetini bilerek yaşamımıza devam edelim. Ya Latif esmasıyla Cuma gününü lütfen bu esma ile değerlendirin derim. Cumartesi günüyle devam ediyoruz. Ya Rakip, Rize, Ankara, Kastamonu, İzmir, Bolu. üç yüz on iki ebced değeri, Venüs ve Cuma. Bütün varlık üzerinde gözcü, bütün işleri denetleyen, Allah'ın koruması altında olmak, bunu hissetmek, bunu yaşamak ve hafızanın kuvvetlenmesi için okunur.
Bu hafta dedik ya çok böyle sıkıntılı bir haftamız olacak. O yüzden zaten bu esmaları veriyoruz. Ya Rakip esması ile Allah'ın gözetimi altında olmayı, onun korumasında olmayı bilmenin huzuru olacak hepimizde. Nelerle karşılaşabiliriz? Bir sürü şeyle karşılaşabiliriz. Hayatımızda bir sürü etken var. Yaşamımıza devam etmekle ilgili. Bu hafta duygusal dalgalanmaların olduğu melankolik bir hafta da olacak. Haksızlıklara uğrayabiliriz. Ya da biz haksızlık yapabiliriz, aldanmalar olabilir, aldatılmalar olabilir, kandırılmalar, dolandırılmalar olabilir. O yüzden bu haftanın koruma esması. Yine kesinlikle söylüyorum, Allah'ın gözetiminde olmak bizi güvende tutacaktır. Lütfen cumartesi günün esmasını lütfen tam olarak okuyalım. Ve yine son güne geldik. Pazar günüyle devam ediyoruz. Ya Hamid esması. Hatay, Ankara, Muğla, İzmir, Diyarbakır. altmış iki ebced değeri Jüpiter ve Perşembe. Ancak kendisine hamd ve övgü söylenen. Şimdi sadece Allah'a hamd edilir ve şükür değildir o, hamd etmek biraz daha farklı bir şeydir. Varlığına şükredersin, her şeyine şükredersin ama hamd daha böyle buradan gelir. Etkisi çok farklıdır. Kazancın genişlemesi için çok önemlidir. Siz hamd ettikçe Allah sizin kazancınıza bereket katar. O bereket kazancınızın artmasına neden olur. Allah'a çokça hamd etmek, yardım da istemek demektir. Allah sen hamd ettikçe hangi konuda ihtiyacın varsa sana o konuda hidayet verir. O konuda yardım eder. Sen onu anlamazsın, sana birini gönderir, senin o konunu çözer. Hani bazı fıkralar vardır, işte Allah'ım bana para ver, bir şey gönderir yapmaz, onu gönderir yapmaz. Ondan sonra da şikayet eder, işte sen bana vermedin, e ben sana şunu göndermiştim kabul etmedin gibi fıkralar var. Bunlar belki de yaşanmış örneklerden alınan ya da örnek olarak bize anlatılan, özünü anlamamız için anlatılan hikayeler olsa da gerçeklik payı çok fazladır. Önünüze gelen kısmetlerin farkına varın. Gelen kişilerin hangi amaçla geldiğini zaman içerisinde görürsünüz. O yüzden ya hamd esmasıyla ya hamid esmasıyla hayatınıza biraz daha hem genişlik katarsınız, kazancınız da dahil olmak üzere. Çünkü bu hafta biraz daha parasal konular söz konusu. Bunlarla ilgili hem korumada hem de genişleme anlamında refaha çıkmanız için önemli esmalardan bir tanesidir. Geldik haftanın sonuna. Yorumlarınızla bizi hakikaten çok mutlu ediyorsunuz. Sizin ne düşündüğünüz bizim için çok önemli. Ona göre de yolumuza devam ediyoruz.
Lütfen takipte kalın. Sevdiklerinizle paylaşın, sevdiklerinize gönderin videoları. Çünkü onlar da faydalansınlar. Onlar da bu esmaların değerini, hikmetini, e, mutlaka feyzini e, alsınlar ve hayatları onların da daha da güzelleşsin. Bir başka haftada görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.